Sağ. Welcome to my video. Ulan videoya başlamışım, haberim yok. Siz kız. Yani evet, size bir şey diyeceğim. Benim yani Vanessa kendisi çekemedim çünkü kuzenim buradaydı. Yeniden kuzenim buradaydı. Yani o yüzden çekemedim. Kuzenim buradaydı. Ve en son Tuğla'daydım ama şimdi Züppe'ye geldim. Nasıl Züppe'ye geldim derseniz videoda gelmedim çünkü kuzenim hep bilerek bilerek aldı. Bilerek bilerek telefonu aldı. Gizlice, benden gizli zaten. Ben aslında izin vermeyecektim çünkü video için bunlar yani. Ben video için bu oyunu yükledim veya eğlenmek veya oynamak için. Sizin için yani. Şimdi veya canım çektiği için. Şimdi buraya geldim. İkincideydim zaten. Neyse. Şu şerefsizi yeneceğim. Evet yani bu şerefsizi bugün yeneceğiz. XX Züppe XX. Harbiden ha. Benziyor. Ah. Şöyle git. Şöyle hareket. Okey, güzel. Ananı satayım, kafama vurdu. Evet. Aga ya. Bir dahaki video müzikli olacak demiştim. Olamadı. Ana doğru ya, ben müzik yükleyemiyordum. Aga yok ya, diğer video ben nasıl yapacağımı anladım. Müzikli olacak. Müzikli videoya hoş geldiniz. Hep nedense erteliyorum bilmiyorum. Yani evet. Video günlüğüme bakıyorum yani yarın veya diğer gün hangi videoyu atacağımı unuttum. O yüzden önceki videoma baktım zaten, oradan anladım. Hayvan gibi petek sesi geliyor. Yani boş verin. Evet. Şöyle çakalım sana. Burada neresinden vurduğum gördünüz. Şey yerinden. XX sapık bero. Neyse. Ayağıma vurdu lan. Sana bir tane çakacağım. Şu yüzünde, resminde maske yok ama yüzünde maske var. Bu nasıl bir şey anlamadım. Evet, bir de şöyle bir şey daha gelecek. Shadow Fight 2 FNAF videosuna ve Mortal Kombat FNAF videosuna tepki. Yani Mortal Kombat FNAF versiyon falan filan falan filan. Bir de FNAF trailerına bir tepki falan. FNAF, tüm FNAF trailerına bir tepki falan gelecek.
Arada bir korkabilirim yani. Arada bir... Ne? Zaman bitmiş. Ben 2 saat ona kolaylık verirken zaman bitmiş. Ben bayağı bir aptalım biliyor musunuz? Neyse. Aga kafadan yedim. Ulan adam 3 tane şeyi aynı anda yaptı. Bir tane headshot, diğeri confirm, diğeri ismini unuttum. Heh, critical. Güzel. Critical yaptım. Critical. Evet. Şurada. Evet aga. Ananı satayım. Oo, kırmızı critical yaptım yine. Evet. Güzel güzel satayım. Evet. Sırayla sırayla kritikallerimiz. Bu arada iyi ki zırh korumalığım varmış. Kritikal derken şu anlamda kritik vuruş. Kritik vuruş. Gide gide kritik vuruş diyeceğim ben. Pes ettim aga. Ya ben bununla iyi oynayamıyorum ya. Boş yapma. Ben hangisiyle? Ben şununla iyi oynuyordum. Evet şununla. Lan. İkisini de yükselteceğim ya. İkisini de yükselteceğim. Güzel. Bunu yapalım. Okey. Şimdi güzeliz. Evet yani arkadan insan sesleri falan gelebilir. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Başla lan, boş yapma. Boş yapma modu aktif. Hı. Ananı satayım. Ulan o nasıl vuruştu? Adam girişti. Kafadan girişti adam tekme. Vur. Bu arada bu oyunu mobilde oynayabilirsiniz. Mobilde. Yani Play Store'da var. Oynayabilirsiniz. Bu arada hikaye modu var. Onu da oynayabilirsiniz. Shadow Fight 2 Special Edition. O nasıl bir isimse. Shadow Fight 2 Special Edition. Yani öyle bir oyun var. O hikaye modu. Story mod yazacaklarına Special Edition yazmışlar. Yani Edition koymuşlar aga. Ben Shadow Fight 2'nin fan game'i zannederdim. Ama değilmiş. Okey. Alan.
Evet. Ananı şey. Evet. Güzel. Evet. Aa.